Ev halkı son günlerde yaşadıklarının gerginliğini birbirlerine yaptıkları şakalarla atmaya çalışıyordu. Bakalım bu seferki şakanın kurbanı kim olacaktı?
Yapalım mı? Masanın oraya geçelim. Gel. Masanın oraya gel. Hemen çıkma. Bir on dakika sonra. Çık oraya. Yok çık çık. Bir on dakika sonra şey.
Sen de ki Hüseyin abi yatmaya gitti dersin sorarsa. Sonra ben geleceğim diyeceğim ki İdil bir dakika gelin diyeceğim.
Uyumaya gitti harbi.
Ha.
Ne?
Ne bileyim biraz başım ağrıyor falan dedi.
Sen ne yapıyorsun burada?
Ananas doldurdum.
Allah Allah ya.
Al iç biraz.
İdil. Bak gelir misin? Gelin gelin.
Gelin. Sizi çağırıyor.
Nereye be?
Yukarıdan çıktı Hüseyin abi.
Dalga mı geçiyorsun ya?
E çağırıyor işte. Gelsene.
Oğlum odada manyak mısın sen?
Hayır yukarıdan çıktı. Şurada işte.
Ne zaman ya?
Şimdi gelsene dedi.
Hayal mi görüyorsun?
Buradan çağırdı şimdi gelsenize dedi.
Odadaki Hüseyin abi.
Buradan.
İyi misin sen ya? Ne ara bağırdı ya, ben yanındayım.
Nasıl ya? Şaka mı yapıyorsunuz?
Dalga mı geçiyorsun?
Hüseyin abi. E, buradaydı.
Sen kafayı yemeye başladın ha.
Şaka mı yapıyorsunuz? Buradaydı gördüm.
Vallahi kafayı yemeye başladın sen. Çık hadi ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben yanındayım, ben nasıl duymuyorum ya?
Bir şey söyleyeceğim, şaka mı? Abi gördüm diyorum, şaka mı yapıyorsunuz ya?
Gel hadi.
Vallahi gördüm ya, inanmıyor musun?
Allah Allah gelir ya.
Kafayı yiyeceğim, manyak mısın? Bir şey söyleyeceğim, gerçekten kafayı yiyeceğim. Sen bana Hüseyin abi seslendi duymadın mı? Hüseyin abi orada gördüm yani. Yüzde bin beş yüz gördüm hem de. Adamı yüzde bin beş yüz gördüm yani.
Şaka mı yapıyorsunuz? Abi yan odada falan bak gerçekten gördüm ben.
Ya yan zaten kapalı. Oradan her...
Kes bir ya.
Harbi saçmalamaya başladın ha.
Arsel büyük bir oyunculuk sergiliyordu. İdil kendisine şaka yapılma ihtimalinden şüphelenmiş olsa da Arsel'in ciddiyeti karşısında bu ihtimalden vazgeçti.
Şaka yapıyorsunuz abi.
Ay burada nerede gördün abi? Ya bak şu odanın zaten on metrekare oda. Yatağın altında yer var mı? E buralarda girecek. E, tuvaletlere baktık. Sen dalga mı geçiyorsun benimle?
Abi bir şey söyleyeceğim, şaka yapıyorsunuz gerçekten. Ay sinirim bozuldu dur ya.
Çıkma daha çıkma. Evden çıkmıyoruz falan. Kalk hadi.
Ay çok sinirim bozuldu.
He? Ne oldu ya?
Ya gördüm diyorum, anlamıyor musun?
Nasıl gördün anlamıyorum ki. Gel harbi ağlıyor.
Dur dur dur. Bir daha çağıracağım, dur dur. Ya aşağı indir, aşağı indir, bir daha çağıracağım. Sen indir indir. Aşağı indir, bir şey olmaz.
Her yere bir daha baktım gel. Gel hadi aşağı.
Ya.
Gel çay içelim. Gel.
Gelmeyeceğim ya, bir git ya.
Ya gelsene buraya.
Ya git, istemiyorum.
İdil!
Gel bir şeyler içelim.
Ya gitsene, istemiyorum.
Çay falan.
Gördüm diyorum, anlamıyor musun?
Tamam gördün.
Çık.
Ben de gördüm. Tamam. He. Tamam ne yapayım?
İdil.
Şaka yaptınız değil mi? Saklandın.
İdil. Bir dakika gelir misin?
Ya şaka yapıyor değil mi?
Ne oldu be?
Nasıl ne oldu ya? Ya şaka mı yapıyorsunuz? <laughs> Ya.
Yaptıkları şaka giderek İdil'i korkutmaya başlıyordu.
Bak sinirim çok bozuldu. Ağlayayım mı güleyim bilmiyorum.
İdil hala olanlara inanamıyordu ancak Arsel ve Hüseyin şakayı devam ettirmekte kararlıydı.
Ne oldu?
Nereye saklanıyor?
Niye geldin buraya? Niye geldin buraya?
Ya var ya sizi gebertirim, nereye saklanıyor? <laughs> Ne olur göster. Ne? Ne o ne ya?
Banyoya falan bak.
Ya seni var ya.
<laughs> Ha, joking, joking, joking.
Sen bir şey söyleyeceğim.
Vay, gerçekten inandım.
Sen gösterdin. Sen gö- niye gösterdin oğlum ya?
Tamam abi.
İki gün, üç gün götürecektik biz bu iş.
Tam vallahi delirdim, kafayı yerdi yemin ederim. <laughs> Diğerleri biliyor mu kızların?
Var ya. O ne ya, ben ilk defa gördüm onu.
Diğerleri biliyor mu kızların?
Bilmiyorum.